Takım.
5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Paket sabah.
Aa, paket los'tan dönemiyorum. Aa.
Dönme lan. Paket basar.
Aa. Saçmalığa gel.
Şey mi giriyor kankam, ne bu?
Uf.
Aa deyip. Kanka en başa gelin bari, ben gelemedim bak.
Sola gidiyoruz değil mi?
Atakan abi.
Kanka ben hangara yaklaştım.
Abi gelemiyorum.
Vallahi ben
Hiç gelemiyorum.
Hangara indim.
de.
Last
En baş
Aynı.
Poster İsmail oradan çık.
şeylere indim.
İki kişi atladı yanında, arkanda.
İsmail arkanda adam.
Geçmiş olsun kardeşim.
Atla arkada adam.
Lobide görüşürüz.
Koş koş koş.
Lobide görüşürüz.
Al işte. Hangi densiz o? Hangi haddini bilmez o?
Hangi şerefsiz lan o? Kim öldürdü lan benim?
Hop hop sessiz. Kardeşim.
İsmail sen misin değil mi?
Gördüm.
Anam avradım olsun bitiririm lan sizin sülalenizi. Önümüzdeler ha.
Ben sıçacağım da.
Evet.
Kişi daha mı var?
Var var, burada ben bir tane öldürdüm sadece. Bak takım iyilerse eğer ben bir kişi öldürdüm.
Selamun aleyküm.
O yukarıda.
Sizin Allah'ınıza kurban be. Ne güzel vuruyor lan o adam öyle. T, T.
Nerede ki?
Görmüyorum ki ben onu.
Yukarıda şeyde. İskele mi? İskelet mi artık neyse onun
Gördüm lan seni.
Ya orospu çocuğu ikidir beni düşürüyor ya.
Kankam küfür etmezsen. Öpüyorum seni.
Pardon. Ya kanka o şeyle oluyor biliyorsun yani.
Oo kankam geliyorum.
Ya sen oradan mı sıkıyordun lan? Az önce başka bir yerden sıkıyorlar.
O başka, o başka kankam.
Hatta abi oradan da
Lan! Uzaktan nak yedim. Beyler acil kaldırmanız lazım.
Kardeşim hepsi bende, sen rahat ol.
Yo karşıdan biri geliyor.
Üçünü de aldım ben.
hani
Hala o binada değil mi serseri?
Gidiyormuş gibi yapın.
Bir
Kanka hangi binadan
Şimdi
tane mi kaldı?
saklandı? Arka binaya geçmiş bir tanesi. Burada.
Şeyi kaldırsana.
Beni alsana abi. Çabuk ölüyorum. Abi. Abi. Çabuk ölüyorum abi.
Tamamdır.
O da öldü. Oo bizimkilere rastlamışlar. Aha gördüm adam tepede kanka.
ya ben teminden beri kendi kendime konuşuyorum.
Tepede mi? Yakın sıktı ya.
Bir tanesi evlerin yanında yanımızda, bir tanesi tepede.
Ben hiç duymadım.
Rush geldi rush. Şey gelsene sen de.
Bir tanesi yanımızda, bir tanesi tepeden iniyor.
Kankam hiç
İşaretledim.
Nerede?
oynamayın eve.
Bir tanesi evlerin yanındaydı.
Aynen.
Çocuk beni görmüş ya.
Var bir tane.
Çok iyi.
Biri headshot'tı.
Var yakın. Biri yakın. Sol yakın.
Çok iyi.
Evin içinde.
Bravo.
Hangi ev?
Bitir. Çok
Gel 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 böyle gel.
kanka hiçbir tarafa gelemem, burada kaldıracağım beni.
Yani
Canım çabuk gidiyor.
Oğlum bari köşeye geleydin. Şu solda adamlar var ya.
Hemen işaretliyorum.
Sana mı sıkıyor?
Yok ya beni gördü de bana sıksan olur, beni görmüyor şu an.
Tamam biz safe'e oynayalım ya.
Sıktı işte bak gördün mü kaldı ya.
Haydi.
Bu hile ya. Ya yerimizi kendi biliyor.
Ah beyso.
Kankam
Tepe var tepe.
kanka şunun üstünde de mi var?
neyse yapacak.
Aa o çocuğu darlıyorlar. Keşke sen de motorla alsaydın lan.
Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Atakan abi nerede ya? Ses çıkmıyor. Sildi galiba.
Kanka morayla hiç uğraşma. Ben bir sumak atayım buraya.
Geliyorlar.
Geldi.
Geldi. Ay Groza var. Bekle orada, kapının orada kanka. Met basıyor.
Kanka kit basıyor. Bir tane kit basıyor. Çabuk kaldırman lazım kanka.
Adam 10 kill almış ya.
Sessiz.
Geliyor.
Sen kitini bas. Gördün mü adamı?
Nerede kanka?
Evin içinde. Ya oğlum.
Yürü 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 yürü.
Mal ya bomba. Geri zekalı.
Biri daha var.
Var. Evin içinde.
Ne kas bana
Dışarıda kanka dışarıda. Sağda. Ha orada.
Sessiz.
Çok iyi. Bravo. Evin dışında da vardı solda birisi. Ha orada.
Emin misin?
Kanka şundan da bir yelek varsa çekeceğim.
Çek çek de.
Tahir solumuz var. Tahir. Solumuzdaki evlerin içinde birisi vardı.
O direkt öldü. Kaç kişi kaldı? 5.
Bir tanesi takım büyük ihtimalle. Bir dört kişi takım herhalde.
Kanka arkamızda bir tane daha var herhalde ya.
Solda biri var ya. Solda bir kişi var.
Sağda da bir kişi var yani.
Sağdaki çok açıktı ama gelecek yani o da büyük ihtimalle. Tamam o bitti kanka.
Kime sıkıyor?
Arkada kanka ağacın orada.
Sen onunla ilgilen de.
Ağaç nerede? Hangi ağaçta?
O var.
Bir önündeki. Ha orada Tahir. Ölmüş lan o.
Ölmüş.
Kanka alan çok vurur.
Sana smoke yapacağım.
Kanka kulübe var bir tane.
Senin yanındaki ne oldu?
O öldü o öldü.
Kim buraya gitti o ya?
Oğlum alan sana daha güzel lan.
Ha.
Sen orayı tut da ben ölürsem sen alırsın.
O evin içinde var biliyorsun değil mi kanka önündeki?
Var var. AVM'li kim?
Benim.
İyi.
Oy. Çocuklar nerede?
O sıkıyor bizde.
Uğur sol tarafında da. Evin oradan çık.
Büyük ihtimalle senin öndeki adam sıkıyor Uğur'u.
Bunların çıkması lazım yoksa
20 saniye.
ben gelemeyeceğim. Yıkıldı, o da ölecek. İki kaldı.
Aleykümselam.
Evet.
Aleykümselam. Biri şu sağdaki kulübenin orada.
Headshot'lı o çocuk.
Sağ.
Sağında adam var.
Vuramıyorum ya.
Nasıl vuramıyorum deyip de adamı öldürmesi.
Diğeri nerede?
Pustu bir yere. Ya da alan dışında kaldı.
Bu evde.
Canım.
Şurada şurada.
Kanka red dot taksan olur. Karşılıklı bomba mı?
Garajda adam.
Soldan çıktı.
Önünde kanka adam. Tutabilirsin. Soldan darlıyor. Aslında birinin sağlı birinin sollu girseniz var ya, hiç uğraşmayın.
Ananı avradını. Vuramadım çocuğu. Canı yok ha.
Kanka o smoke'lar.
Çıkacak. Güzel.
Elinize kolunuza sağlık ya.
Oğlum son anda kolsuzluğum tuttu ha. Kaç kill?
Vallahi.
4.
Bende 2 kill mi ne vardı herhalde ya.
2, 16, 20, 23 kill mi?
3 kill. 3 bende var mı? Akkan abi. Akkan abi.
Ben medik lan. Adam öldürmeyi sevmiyorum ben zaten.
14 kill bende.